Down the walls with the roar. Let's start a revolution. Stand up all together now.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar maçı gerçekten dört gözle bekliyor gibi görünüyor. İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı. Kısa pas. Kısa pas. Kısa pas. Gol! Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor. Harika bir şut. Gol! Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok. Tekrar. Topu çaldılar. Çok hoş ara pas. Şut! Gol! Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor. Harika bir şut. Gol attı. Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok. Tekrar. Ara pas. Maçın ilk yarısı bitti. İkinci yarı başlıyor. Güzel bir defans.
Çok güzel uzun pas. Top saha dışına çıktı. Kısa pas. Bu oldukça iyi. Köşe atışı. Topu kendi aldı. Bu oldukça iyi. Kısa pas. Kısa pas. Şut! O gol attı. Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor. Bu bir faul topu. Uzun pas. Top saha dışına çıktı. Her ne olursa olsun kaybeden takımların skoru tam bir hayal kırıklığı.